Sel Mobilya, Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sunar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bu akşam da Ramazan derslerimizde sevgili Peygamberimizin bir mübarek uyarısını kendimize yol kılavuzu edineceğiz. Dünyada güzel bir yol yürüyelim, ahirette de mutlu olanlardan, kazananlardan olalım diye. Efendimiz bu mübarek uyarısında üç şey insanı helak eder, helaka sürükler, üç şey de kurtuluş reçetesidir diye üçlü uyarıda bulunuyor bu mübarek hadisi şerifte. Efendim öncelikle helaka sürükleyen üç şeyi paylaşacağız. Sonra da kurtaracak olan üç şeyi efendim aklımıza tutalım. Bizde bunlar var mı? Varsa helak ediciler, onlardan uzaklaşmaya, efendim kurtaracak olan şeyler bizde yoksa onları da kazanmak için gayret edelim diye arz ediyorum. Efendimizin bu mübarek uyarısında verilmesi gerekenleri verdirmeyen cimrilik. Birinci helak edici buymuş. Sonra peşinden koşturup sürükleyen arzu ve hevesler ve kaprisler ikinci helak ediciymiş. Yani hevesin peşinde koşmak. Bir de kişinin kendini beğenmesi helak ve yıkıma sürükleyen üç şeydir. Bizi mahveden, perişan eden bir cimriliğimiz, iki, heveslerin peşine sürüklenmemiz, üç, kendimizi beğenmemiz. Hocam insan yani kendisini beğenmese ne olur? Kendini beğeneceksin. Elbette yani Allah'ın efendim bir eserisin, bir ayetisin. Bunda bir sıkıntı yok da ama kibirlenmek, böbürlenmek, başkalarını hakir görmek o insanı mahvediyor ya da kendinden başkalarına şöyle tepeden bakmak, İnsanı helak eden efendim kötü huylardan bir tanesi. Yani bu huylar kimde varsa şöyle düşünün, yani bir empati yapın. Kendini beğenmiş birisiyle dostluk, ahbaplık, komşuluk etmek ister misin? Sana böyle tepeden baksan, yani bakan birine elbette istemezsin. Aynı şekilde karşı tarafta öyledir ama bunlar gizli duygular. Yani öyle kendini açığa çıkarmıyor. Yani bazen tahrik olup taştığı zamanlar olabiliyor. Yani üçü de gerçekten sevilmeyen bir durum. Yani arzu ve hevesinin peşine düşen nefsini ilahlaştırmış oluyor. Yani insanın nefsi, yani vücuttaki bir müdürü. Yani insanın acıktığını, susadığını, bir yere ağrıdığında, acıdığında oraya haber eden duygular. Acıkma duygusu güzel. İnsanın efendim yani evlenme duygusu güzel. Helal dairede olduğu sürece, ama sınır tanımayarak, sınırlar aşılarak bunlar yapıldığında o zaman tehlike haline geliyor. Ya da efendim cimrilik, yani verilmesi gereken bir yerde yani bundan mahrum kalmak, yani insanın kendine yapacağı en büyük kötülüklerden bir tanesi. Yani insan verdikçe güzelleşiyor. Verdikçe Allah daha fazlasını veriyor. Niye verecekmişim? Ben bu kadar çalıştım, çabaladım. Hayır, o senin imtihanında. Allah-u Teala sana ikram etti, nimet verdi. Verdikleriyle seni deniyor, imtihan ediyor. Bakalım efendim emanetçi olduğunun farkında mı olacak? Yoksa sahiplenmeye mi çalışacak? Yani böyle şimdi hiç unutmuyorum. Efendim İmam Hatip'ten sonra bir 6 ay kadar imamlığım oldu. Böyle gençliğimin baharında bir tecrübe eksikliği var filan. Acemiyiz, bir köyde 70 hanelik bir köye verdiler. Orada imamlık yapıyorum. Çok böyle muzip birkaç tane de cemaatim vardı. Yani dediler ki hocam yani şu anda bir iki tane hasta var. Bunlar ölürse yıkayıp efendim defnetme noktasında tecrüben var mı? Dedim yok yani, ama tecrübe sahibi birini çağırırız. Biz de onunla beraber uygulayarak öğreniriz filan, ama bunu söylüyorum, bir taraftan da kalbimi tutuyorum. <laughs> Yani inşallah ben burada görevdeyken ölmezler filan diye. Niye? Gerçekten zor bir durum. Hiç denememişiz. Yani yapmadığımız bir şey. Sadece hocalarımız anlatmış, işte usulen göstermiş ama yani tatbikat, fiili uygulama yok. Efendim sonra arada ne kadar geçti geçmiş gün hatırlayamıyorum. Bir sabah namazından sonra eve geldim. Tam dinleneceğim. Kapıya birisi çaldı. Tık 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 dokundu. Bir baktım o hasta olduğunu bildiğimiz abimizin efendim oğlu. Buz gibi oldum. Yani dedim herhalde korktuğumuz başımıza geldi. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hocam babam rahmetli oldu. Efendim işte defin işleri olacak. Nasıl, ne yapmamız gerekiyor filan.
Orada da yakın köylerimiz var birbirine. Tek başına yapabilir misin? Dedim abi bu konuda acemiyim. Yani doğru konuşmak lazım. Hatamız olabilir. Siz komşu köyden bir hocamızı daha çağırın. Ben de ona eşlik edeyim. Birlikte efendim bu vazifeyi yapalım. Hay hay hocam dedi. Biz sela verdik. Uyarıda bulunduk. Efendim ondan sonra hazırlıklara başladık ama elim ayağım titriyor. Yani ilk defa böyle işte iş başa düştü. Ve sonunda efendim cenazeyi yıkıyoruz. O vefat etmiş olan büyüğümüzü. Bir akrabası var. Benim de arkamda böyle az önce bahsettiğim muziplik yapan abimiz. Yani farklı bir siyasi görüşe sahip. Bana bazen böyle takılırdı filan. Şimdi o abimiz yakınını işte yıkıyoruz. Elleri böyle avuçları yumuk bir haldeydi. Yani dedi ki hayatı boyunca hep sıktı. Bak vefat etti yine sıkıyor. Sanki oraya götürecek filan diye böyle takılıyor. Dedim abi ölenin arkasından, Müslüman bir kimsenin arkasından böyle konuşmak doğru değil. Yok yok hocam sen onu bilmezsin filan. Ya bilmem gerekmiyor yani. Niye konuşuyorsun? Bir taraftan yıkıyoruz, bir taraftan da o böyle şey yapıyor. Tabii cehaletinden kaynaklı bir şey. Ama o elini sıkıyor olması, tabii cimrilik deyince hep o aklıma gelir. Yani o manzara gözümün önüne gelir. Eli açık olma tabiri de halk arasında kullanılır. Yani cömert insanlar arkadaşları, dostları, çevresi tarafından da sevilir. Allah tarafından da sevilir. Cömert olup da efendim pişman olan görülmez. Yani cömert olanın rızkı da bol oluyor. Allah cömertler cömert olduğu için Allah'la yarışılmaz. Nasıl bu zenginliğe geldin diye soranlara bazıları diyor ki cömertlik sayesinde geldim diyor. Ben verdim Allah verdi. Ben verdim Allah verdi. Verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor. Elhamdülillah bugünlere kavuştuk diyor. Onun için aziz kardeşlerim daha çocukken böyle çocuklara infak etmeyi, paylaşmayı öğretmek lazım. Yani biz genelde hani kumbaralarda filan çocuklara iktisat etmesini öğretiyoruz. Bu da güzel, tutumlu olması bakımından ama asıl böyle hadi yavrucuğum bir yetim için kumbara yapalım. Efendim sen de bir yetim kardeşin olsun, biz de sana destek olalım. Yetim kardeşinle harçlıklarını paylaşalım. Bak onu mutlu edince Allah da seni mutlu edecek filan diye böyle teşvik ederek güzel örneklerle paylaşmayı öğretmeli. Ya da demeli ki yavrucuğum şöyle bak bakalım sınıfında böyle ayakkabısı efendim iyice eskimiş, alma imkanı olmayan arkadaşların olabilir. Ya da kantine gidip bir şey alma ihtiyacı olduğu halde alamayan arkadaşların olabilir. Bunları gözetelim, gözet ve onlara yardımcı olalım deyip çocuğun eliyle mesela paylaşmayı öğretmeli. Kardeşler arasında da böyle. Böyle olunca hayata güzel başlamış, güzel alışmış oluyor. Ama hep böyle Rabbena, hep bena, hep böyle Keser gibi kendine yontan birisi olunca, paylaşmayı bilmeyince eşiyle de sıkıntı yaşıyor, ortaklarıyla, arkadaşlarıyla, akrabalarıyla sevilmiyor. Yani cimri insan sevilmez. Çocukkenden itibaren alıştırmak lazım. Yani hatta Efendimizin tavsiyelerinden böyle adam zekatını verecek, eşine veriyor. Hadi bunu filanca akrabaya sen götür. Yani eşini de aracı kılıyor. Hatta yavrucuğum bunu da sen filancaya götür ver filan. Böyle vererek alıştırmalı. Cuma günü mesela camiden çıkıyor beyefendi kardeşim ya da hanımefendi kardeşim bir yere sohbete gitti. Yanında böyle bir sadaka götürmeli ve orada işte bunu şu talebelere verelim ya da efendim camide cuma namazından sonra yardım toplanacaksa oraya verelim diye yaşatarak, uygulayarak bunları öğretmeli. En güzel tedavi, efendim terapi yöntemlerinden bir tanesi bir toplumun efendim iyilikler yaygınlaşması bir toplumda, yani o toplumun güzelleşmesinde en önemli noktalar aziz kardeşim. Ama böyle canının istediğinin peşine koşan, nefsinin esiri olmuş kimseler yani kendini de berbat eder, toplumu da berbat eder. Yani <clears throat> her şeyi sahip olmak için efendim uğraşır. Aslında olmak için gayret etmek lazım. Adam olmak için, kaliteli bir mümin, Müslüman olmak için uğraşmak lazım. Ramazan ayı bunun için güzel bir fırsat iklimidir. Güzel bir mevsimdir aziz kardeşlerim. Ama kendini beğenmek ve efendim cimrilik yapmak, kaprisli olmak, yani ve arzu ve hevesinin peşine düşmek Rabbimizin hoşlanmadığı kötü huylardan üç tanesidir. Bir kötü huyu bırakıp bir güzel huy sahibi olmak, Efendimizin bildirdiğine göre efendim geceleri sabahlara kadar ibadet etmekten, gündüz akşama kadar oruç tutmaktan daha hayırlıdır diye bizlere haber ediyor. Eğer bunlardan birisi bizde var mı? İnsan kendi kendine de bunu bilemez. Böyle yakın, samimi bulduğu dostlarına sormalı. Yani beni nasıl görüyorsun cimrilik noktasında ya da böyle kendini beğenmişlik noktasında filan. Eğer bunu söyleyebilecek bir dostunuz varsa ne mutlu size. Çok sevdiğim efendim İstanbul İlahiyat Fakültesi'nde bir hocamız. Bir gün uzunca aradan sonra ziyaretine gittiğimde bana ilk sorduğu şey, hani muhabbet geliştikten sonraki sorusu şu oldu. Ahmet kardeşim, yakınlarında sevenlerin arasında seni eleştiren kaç tane kardeşin var diye sordu.
Ben de ne söyleyecek merak ettiğim için dedim abi pek yok. Yanlış yapıyorsun Ahmetciğim dedi. Niye abi dedim. Senin her yaptığını onaylayan, her yaptığına itaat eden arkadaşların olması iyi bir şey değildir. Senin gelişmene mani olur. Efendim seni eleştiren, olumlu, müsbet manada böyle sana tenkitte bulunan kardeşlerin senin daha ileriye gitmene, kendini geliştirmene sebep olurlar. Dolayısıyla yanında mutlaka sana muhalif birilerini bulundur diye böyle söyledi. Çok hoşuma gitti. Yani ilk etapta insanın hepsine hoş gelmeyebilir bu tür şeyler ama neticeye baktığında çok güzel. Niye? Sana ayna tutuyor. Senin göremediğin yönlerini görüyor. Dostun hayırlısı da odur yani. Senin göremediğin yerleri gösterip de senin güzelleşmene yardımcı olur. Yani bizim her yaptığımızı onaylayan kimse bizim yerimize saymamıza sebep oluyor. Ve tabi dünyada böyle de ahirette kaybetme riskiyle de karşı karşıya bırakıyor. Yani kötü huylarla Rabbimize gitmek ne bahtsızlıktır yani. Bu hoş bir durum değil. Peki kurtarıcı olan üç şeye gelince onlar da şunlardır diyor sevgili Peygamberimiz. Gizli yerde de açık yerde de haşyet, yani Allah'ı öfkelendirmekten korkmak, ona saygıda kusur etmemek. Birincisi haşyetullah'a sahip olmakmış. Yani Allah her yerde beni görüyor, gizlide de açıkta da. Öyleyse Rabbimi kızdıracak fiillerden, davranışlardan sakınmalıyım diye kusur etmemeye, efendim edepsizlik etmemeye gayret etmek. Yani her yerde Allah beni görüyor, biliyor, işitiyor bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini söylüyor birincisi. Birincisi bu. İkincisi fakirlikte ve zenginlikte tutumlu davranıp orta yolu tutmak. Yani saçıp savurmamak. Böyle cimri olmayacağız. Bu kötü bir huy. Savurganlık da kötü bir huy. Bugün kazandığını bugün yiyor. Efendim bugün kazandığını bugün bitiriyor. Bu doğru değil. Yani kara gün içinde bir miktar insanın iktisat etmesi lazım. Orta yollu olması lazım. Efendim cimrilik etmeyeceğiz. Ama büsbütün de savurmayacağız da. Her noktada olduğu gibi bu konuda da orta yolu tutmayı sevgili Peygamberimiz bizlere tavsiye ediyor, öğretiyor. Zenginlikte de fakirlikte de tutumlu davranmak. Yani insan bugün bulduğunu bugün yerse yarın ele bakmak, ele avuç açmak zorunda kalır. Birinden bir şey alırsanız bu defa esiri durumuna gelirsiniz. Ona söz söyleyecek mecaliniz kalmaz. Yani gerçekten fakirlik neredeyse şirk ola yazdı diye sevgili Peygamberimiz şey yapıyor, yani uyarıda bulunuyor. İnsanın böyle başkasına el açması, zelil duruma düşmesi gerçekten zor bir imtihandır. Rabbimiz inşallah bu konuda tutumlu olabilmeyi de bizlere nasip eylesin. Kurtaracak olan şeylerden bir tanesi de bu. Bak şimdi hani dün çok kazanan bir adam pandemi sürecinde bir anda gümleyebildi. Niye? Yani kredi çekti vesaire vesaire. Yani sonra gün geldi iş olamadı. Bu defa elindeki avucundakini de kaybedebiliyor. Yani dünyanın bin bir türlü hali var. İnsanın böyle çoluğunu çocuğunu ele baktırmayacak efendim bir hazırlığının da olması önemli. Üçüncü kurtaracak olan güzel huy da öfkeli anda da sevinçli anda da adaletli davranabilmek. Geçen gün böyle sevdiğim bir kardeşimle hasbihal ediyorum. Efendim beni ne kadar tanıyorsun dedim. Hocam yeterince tanımıyorum dedi. Allah Allah, hoşuma gitti. Niye? Kızgın halini henüz görmedim. Yani insanın gerçek yüzü kızdığında, sinirlendiğinde ortaya çıkar. Yolculuk yapınca ortaya çıkar. Ticaret yapınca ortaya çıkar. Dolayısıyla şöyle bir kızgın haline denk gelsem işte o zaman tanımış olurum gerçek yüzünü. Çünkü şimdi hep iyi tarafında, iyi yönlerini görüyorum. Yani filan diye söyledi. Hoşuma gitti yani. Demek ki sevinçli anda da, kızgınlık, öfke anında da adaletle davranabiliyor musun? Kendini tutabiliyor musun? Ne mutlu sana. Aferin. Yani güzel bir haldesin. Ama bunu kazanmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Bunu en çok hac ve umre yolculuklarında yaşardık. Yani böyle ikinci sınıf, üçüncü sınıf otellerde umre programına gidince bizim Hacı Efendi işte Türkiye'deki standartlarla kıyaslıyor. Yani hayalini ona göre kuruyor, beklentisi ona göre oluyor. Oraya gidip yeterince böyle burada o programı hazırlayan arkadaş anlatamadıysa otelin odasına çıktığında efendim hayalindeki mekanı bulamayınca, beklentilerini karşılamayınca hışımla iner aşağıya otelin lobisine. Ondan sonra başlar saymaya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diye başlar cümleye, ağzına geleni kulağı işitmez, ondan sonra kırar döker. Yani perişan eder seni.
Ondan sonra birkaç gün sonra oranın şartlarını öğrenip ortama alışınca gelir boynunu büker. Hocam özür dilerim, kalbinizi kırdım, işte isteyerek olmadı ama maalesef nefsime uydum filan, hakkını helal et. Tamam, kırdık fincanı. Efendim şimdi tamir etsek ne kadar yerine gelir? Asıl onu ilk anda sabredebilmek. Yani bu defa sen de karşılık verirsen, zaman zaman öyle şeylere de şahit olduk. Yaka paça böyle Mekke'de hac yolunda, umre yolunda boğaz boğaza giren, birbirine yumruklar atan kişilerle karşılaşabiliyorsun. Niye? İşte öfkeli anda da adaletli davranabilmek. Yani alttan alabilmek ve hakkın yanında olabilmek, hakkı usulünce söyleyebilmek. Yani bu üç davranış insanı kurtarır diyor. Kızgınlık anında da, öfkeli anında da adaletli davranabilmek. Efendim, zenginlikte de fakirlikte de tutumlu olabilmek, iktisatlı olabilmek ve efendim gizlide de aşikarede de açıkta da yani efendim Allah beni görüyor, biliyor bilinciyle hareket edebilmek insanı kurtaracak davranışlar arasında diye Peygamber Efendimiz bunları söylüyor. Kardeşlerim, niye böyle hep ahlaki konuları anlatıyorsun hocam? Yani Ramazan boyunca bak kaç akşamdır hep genelde bu konular üzerine duruyorsun diye merak eden kardeşlerim olursa, Kur'an'ın %90'ı 95'i iman ve ahlak konularını içerir. Yani ahlaken kemale ermeyen bir kimse hamdır, kamil bir mümin olamaz. Bunları kazandıkça efendim helaktan kurtulacağız. Bunları kazandıkça kamil bir mümin olacağız. Efendim bu kötü huyları bırakıp güzel huylar edindikçe derecemiz manen yükseleceği için bu konular üzerine duruyorum. Yani maalesef bunların okulu yok, bunların kursu yok. Bunlarla ilgili nereden eğitim alabileceğiniz bir yer var mı? İnsanlar kendini geliştirmek için birçok eğitimler alıyor, sertifika alıyor, başarılı olabilmek adına, ama bunlarla ilgili bir eğitim veren yerler gittikçe azalıyor. Ben denizde bu konuda kendime efendim bir sorumluluk buluyorum ve hem kendi nefsime hem de bu programlar vesilesiyle YouTube'u da bu amaçla kullanalım. Güzel huylu, güzel karakterli, efendim kalite insanlarımız çoğalsın, Müslümanlar çoğalsın diye gayret ediyorum. Yani bütün söylediklerim öncelikle nefsime, benim olmaya ihtiyacım var. Bizim olmaya ihtiyacımız var. Hep birlikte olalım kamil bir mümin. Sonra Rabbimizin efendim cennetiyle, cemaliyle müşerref olalım diye arzu ediyorum. Bu akşamlıkta bu kadarlıkla iktifa edelim. Yarın akşam aynı saatte buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Sel Mobilya, Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sundu.